Günaydın hobidaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, iyisinizdir. Oltası sulan herkese rast gelsin arkadaşlar. Bugün 23 Ocak 2025. Gene bir balık avındaydım. Hava aslında çok güzeldi. Hani bulutluydu. Tam umduğum bir havaydı. Basınç da güzeldi. Meralarınızı kontrol edin arkadaşlar. Meralarda balıklar var. Ama dediğim gibi balık biraz nazlı ve kandırmanız gerekiyor. Kullanacağınız sahte çok önemli. Bu da bugünkü avım. Gördünüz arkadaşlar, bir tane kocaman baraküda, iki tane sarı turna arkadaşlar. Barakuda kalın arkadaşlar, bakın yani ince değil. Ondan sonra dediğim gibi meralarınızı boş bırakmayın. Meralarda balık var ama kullanacağınız sahte çok önemli ve taktiğiniz çok önemli arkadaşlar. Yani o balığı kandırmanız gerekiyor. Çok nazlı bir balık. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Bilgi almak isteyen arkadaşlar bana özelden yazabilir. Mera sormayın arkadaşlar. Mera vermem. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Sağlıcakla kalın. He.